Merhaba gençler, bu bölümde integrale başlayacağız. Diferansiyel ve belirsiz integralin özelliklerini öğreneceğiz. Önce diferansiyel kavramına bir göz atalım. Şimdi f a'dan r'ye olmak üzere f fonksiyonu her x eleman a için türevlenebiliyor ise d fx bölü dx eşittir f türev x idi. Buradaki dfx eşittir f türev x dx ifadesine fx fonksiyonunun diferansiyeli denir. Y eşittir fx fonksiyonunun diferansiyeli ki burada fx yerine y de yazabiliriz gençler. Dy eşittir f türev x dx ifadesidir. Yani biz y eşittir fx'in diferansiyelini ifade ederken dy eşittir diyoruz ve f'in türevini alıp dx ile çarpıyoruz. Şimdi örnek 1'e bakalım. Y eşittir x kare artı 5x eksi 3 fonksiyonunun diferansiyelini bulmamız istenmiş. Ne yapacağız? Dy eşittir deyip buranın türevini alacağız. Şimdi buranın türevi ne yapar? 2x artı 5. Tabi sonuna bir de dx'i ekliyoruz. Evet, şimdi örnek 2'ye geçelim. Aşağıda verilen ifadelerin sonuçlarını bulmamız istenmiş. A şıkkında kök x'in diferansiyelini yazmamız isteniyor. Evet, ne yapıyoruz? Kök x'in türevini alıyoruz. Kök x'in türevi neydi? 1 bölü 2 kök x. Bir de çarpı dx yazdık. D kök x'in diferansiyeli 1 bölü 2 kök x çarpı dx oldu. B şıkkında x küp artı 2x eksi 5'in diferansiyeli isteniyor. Evet, alalım buranın türevini. Ne yapar? 3x kare artı 2 çarpı dx diyoruz. Evet, gelelim C şıkkına. Burada da d 1 bölü x eksi x ifadesi soruluyor. Şimdi 1 bölü x eksi x'in türevini alacağız. Onun için bunu x üzeri eksi 1 olarak yazalım. Bunun türevini alırken ne yapıyorduk? Üzerini başa düşürüp bir eksiltiyorduk. Eksi x'in türevi nedir? 1. Düzenlersek gençler, şöyle yapalım bunun türevi. Düzenlersek ne olur? Burası eksi 1 bölü x kare eksi 1 olur. Evet, yazalım şimdi. Eksi 1 bölü x kare eksi 1 çarpı dx oldu. Evet, şimdi integralin tanımına gelelim. İntegral türevi ya da diferansiyeli belli olan fonksiyonu bulma işlemidir. Yani türevini bildiğimiz fonksiyonun türevini almadan önceki halini bulma işlemine integral deniyor. Şimdi diyelim ki türevi küçük fx olan bir büyük fx fonksiyonu var. Bu türevi küçük fx olan büyük fx fonksiyonuna küçük fx'in belirsiz integrali deniyor. Şimdi integral işaretini de bakın şöyle yapıyoruz. Buna belirsiz integral adını veriyoruz. İlerleyen kısımlarda buralara sayı yazacağız. Ona da belirli integral adını vereceğiz. Evet, integral küçük fx dx büyük fx artı c'ye eşit oluyor.
Demek ki integral neymiş? Bir kez daha söyleyelim. Türevini bildiğimiz fonksiyonun türevini almadan önceki halini bulma işlemi. Şimdi burada bir de c sayısı var bakın. C bir reel sayı. Buna da integral sabiti diyoruz. Peki nereden çıktı bu c? Niye var? Gelin ona bir bakalım. Şu yan tarafta açıklaması var bakın. Şimdi diyelim ki fx'imiz 3x kare oldu. Bunun türevi nedir? 6x. Peki fx 3x kare artı 5 olsa bunun türevi ne olacak? Bu 3x kare artı 5'in yine 6x. Ben buraya fx eşittir diyelim ki 3x kare eksi 10 yazsam bunun türevi ne olacak? Yine 6x olacak. Şimdi ben bu 6x'in integralini alsam kısaca 6x dx şeklinde integral ifade etsem. Bakın 6x'in neyin türeviydi? 3x karenin de türevi, 3x kare artı 5'in de türevi, 3x kare eksi 10'un da türevi. O zaman biz buradaki sabiti bilemiyoruz, ifade edemiyoruz kaç olduğunu tam olarak. Biz de genel olarak buna artı c adını veriyoruz. Yani kısaca 6x dx'in integrali 3x kare artı c oluyor. Hakikaten bakın buranın türevini alın. 3x kare 6 artı c'nin türevini alın. Nedir bunun türevi? 6x. İşte biz türevi bilinen fonksiyonun kendisini bulma işlemini yapmış oluyoruz. Şimdi integralin sonuna da dx, dv, dt gibi ifadeler, semboller kullanılıyor. Bu semboller integrali hangi değişkene göre alacağımızı belirliyor. Yani burada x ifadesi varsa değişkenimiz x oluyor. İntegrali x'e göre alıyoruz. Burada t ifadesi varsa değişkenimiz t oluyor. Bunu t'ye göre alıyoruz. İlerleyen kısımlarda bunların kuralları var. Bunları nasıl yapacağımızı sizinle öğreneceğiz. Evet, şimdi gelelim belirsiz integralin özelliklerine. Şimdi birinci özelliğimiz, diyelim ki burada bir fonksiyonun türevi var. O zaman integral f türevi x dx tanıma göre zaten neye eşit olacak? Fx artı c'ye. Bizim bu konudaki en büyük mantığımız bu olacak. Şimdi ikinci özelliğimize gelelim. Şimdi integral dfx. Şimdi siz bu fx'in türevini aldınız. Daha sonra integralini aldınız. Ne oldu? Fonksiyonun kendisini bulmuş oldunuz. Öyleyse fx artı c'ye eşit oluyor. Şimdi integral dışta olduğu zaman sabiti belirleyemediğimiz için her seferinde artı c'yi yazıyoruz. Şimdi üçüncü özelliğe gelelim. Diyelim ki fx dx'in integralini buldunuz. Daha sonra gidip bunun türevini aldınız. O zaman türev integral ne oldu? Geriye ne kaldı? Fx ifadesi. Şimdi dördüncü özelliğimize baktığımızda şimdi d integral fx dx'te yine ne yaptık? Fx'in integralini bulduk. Daha sonra bunun işte diferansiyelini almış olduk. Bu da neye eşit olmuş oldu? Fx dx eşit oldu. Diferansiyel aldığımız için de sonuna dx getiriyoruz. Şimdi bizim burada dikkat etmemiz gereken nokta şurası ki öğrencilerin en çok karıştırdığı noktada. Şimdi integral aldığımız için sabit belirleyemediğimizden artı c yazıyoruz. Ama integral alıp türev alınca Ne yaptık? Bu c'nin türevi ne oldu? 0. O yüzden sadece fx geliyor. Buraya c sabiti yazmıyoruz. Evet, şimdi aşağıda verilen ifadelerin sonuçlarını bulacağız. A şıkkında ne demiş? İntegral 1 dx oldu. Peki şimdi 1'in integrali ne oldu? 1'in integrali x artı c olmuş oldu. Yani aslında biz burada şu kuralı da bir nevi uygulamış oluyoruz. İlerleyen kısımda da söyleyeceğiz onu. A bir sabit sayı olmak üzere integral a dx ax artı c'ye eşit olacak. A herhangi bir sabit sayı olmak kaydıyla. Evet, şimdi B şıkkından bakalım. İntegral dt demiş. Burada t'ye göre integral alıyoruz. O zaman aslında şu türevle integral hani götürüyor gibi de düşünebiliriz. T artı c veya şu kuralımızı da uygulayabiliriz. Sonucumuz t artı c'ye eşit çıkacak. Evet, C şıkkına gelelim. Şimdi integral d t kare eksi 5'i sormuş. Bu neye eşit olacak? T kare eksi 5 artı c demek yerine topluca artı c adını veriyoruz. Bu da t kare artı c'ye eşit olacak. Evet, D şıkkına bakalım. Burada da x kare eksi 5x artı 3'ün diferansiyelini alacağız. Daha sonra da integralini alacağız. Bu da neye eşit olacak gençler? X kare eksi 5x yine artı 3 artı c demek yerine topluca bir artı c ifadesini kullanmış olacağız. Evet, şimdi örnek 3'e gelelim. Aşağıda verilen ifadelerin sonuçları istenmiş. E şıkkında bakın d bölü dx integral fx dx oldu. Neydi? İntegral türev. Hani bir integralini alıyoruz. İntegralini aldıktan sonra türevini alınca nereye dönmüş oluyoruz? Fx'e dönmüş oluyoruz. Türev aldığımız için de sabitin türevi de 0 olacağı için direkt bu neye eşit olacak? Fx'e. Şimdi F şıkkına bakalım. D bölü dx integral x kare eksi 5x artı 3 dx olursa yine integralle türev hani en başa döndürüyor bizi. Fonksiyonun başına döndürdüğü için x kare eksi 5x artı 3'e eşit olacak sorumuzun cevabı. Evet, G şıkkında da önce integral sonra bakın türev var. İntegral d bölü dx x küp artı 4x dx denmiş. Şimdi siz bunun türevini aldınız. Daha sonra integralini aldınız. İntegral neydi? Türevi bilinen fonksiyonun kendisini bulmak. O zaman bunu bulmuş oluyorsunuz. X küp artı 4x. Tabi hani integralde daima bir artı c sabiti kullanıyoruz. Evet, H şıkkına gelelim. D integral x kare artı 2x dx sorulmuş. Öyleyse ne yapıyoruz? Burası x kare artı 2x dx oluyor.
Evet, şimdi İ şıkkındayız. D integral fx dx. Şimdi integral hani türev birbirini götürmüş gibi düşünürsek bu da fx dx'e eşit olacak ki bunu zaten kurallarda da vermiştik. Evet, gelelim örnek 4'e. Şimdi integral x çarpı fx dx x kare artı x artı c'ye eşit olduğuna göre fx fonksiyonunu bulmamız istenmiş. Şimdi ben bu integrali bir yazayım şöyle. Eşitmiş x kare artı x artı c. Şimdi bakın bu ifadenin integrali alınmış. Ben gidip sonra bunun türevini alsam şöyle kısaca ifade edivereyim. Neyi bulmuş olacağım? İçerideki fonksiyonu x çarpı fx'i. Bunun türevi ne olacak o zaman? 2x artı 1. Fx'i bulabilmek için her yeri x'e bölerim. 2x artı 1 bölü x oldu. Bunu da ayrı ayrı paydalarda yazarsak gençler, aynı zamanda 2 artı 1 bölü x olarak da ifade edebiliriz. Evet, gelelim örnek 5'e. X küp çarpı integral fx dx neye eşitmiş? X üzeri 5 eksi 3x kareye. Bizden ne isteniyor? F1. Şimdi ilk önce fx'i bir bulalım. Daha sonra f1'i buluruz. Şimdi şu x küpten kurtulmamız gerekiyor. Her yeri x kübe bölelim bakın. Her yeri x kübe bölersem integral fx dx x üzeri 5 bölü x küp eksi 3x kare bölü x küp oldu. Şimdi burayı bir toparlayalım isterseniz. Şuraya yazalım. İntegral fx dx eşittir. X üzeri 5 x üzeri 3'e böldük. X kare oldu. Burası da eksi 3 bölü x oldu. Hatta bu eksi 3 bölü x'i de isterseniz 3 çarpı x üzeri eksi 1 olarak yazalım. Şimdi yine şu integralden kurtulmamız lazım. Ne yapalım? Her iki tarafın türevini alalım. Değil mi? Hani integralini aldık. Daha sonra türevini aldık. Neyi bulmuş olduk? Fx'i. Evet, bu kısmın türevi ne yapar? 2x eksi 3 çarpı eksi 1'i başa düşürdüm. Artı 1 üzerine 1 eksilttim. Şimdi fx'i böylece bulmuş olduk. Bizden ne isteniyordu? F1. X gördüğümüz yere 1 yazarsak, burası 1'in her kuvveti 1'di biliyorsunuz. 2 artı 3'ten cevabımız 5 çıkar. Evet gençler, bu kısmı bitirdik. Özelliklerin diğerlerini öbür bölümde anlatacağız. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.